Merhaba, ben Şeyma. Ben bir oyun ablasıyım. Burası da benim oyun odam. Her gün bu odaya bir sürü çocuk gelip gidiyor. Şimdi sıra sende. Kısa bir süre sonra sen de bu oyun odasında olacaksın. Biliyor musun, ailen seni yanıma getirdiğinde oyun odasında sen ve ben baş başa olacağız. Özel bir oyun zamanı geçireceğiz. Benimle istediğin oyunu oynayabilir, konuşmak istediğin her şeyi konuşabilirsin. Ama benim oyunlarım biraz farklı. Ben oyun oynarken hiçbir şeye müdahale etmem. Sadece seni ve oyununu izlerim. İzin verirsen oyununa katılır, görev verirsen yerine getiririm. Sen ne yapmamızı istersen onu yaparız. Çünkü bu odada çocuklar ne isterse o olur. Seninle oyunlar oynadıkça birbirimize daha çok ısınırız. Seninle tanışmak, oyun oynamak için can atıyorum. Oyun günümüzün gelmesini de sabırsızlıkla bekliyorum. Unutmadan oyun günü istediğini giyip istediğin oyuncağı da yanında getirebilirsin. Bakalım bu oyun odasını sen nasıl bulacaksın? Seni heyecanla bekliyorum.